Selam, nasılsın? Yeni videoma hoş geldin. Bu videoda ekşi espressoyu nasıl düzeltmen gerektiğini öğreteceğim sana. Eğer bugüne kadar ekşilikten nefret ettiysen ve espresso içtiğin zaman ekşilik tadı seni rahatsız ettiyse bu videoyu izle. Kesinlikle sana yardımcı olacağım. Neler yapman gerektiğini de öğreneceksin. Hemen konuya geçelim. Bunu anlatmam gerekiyor. Eğer ki koyu kavrulmuş kahve kullanıyorsanız ekşilik daha az olabilir. Ama diyelim ki orta kavrulmuş veya açık kavrulmuş çok aromatik bir kahve kullanıyorsunuz. Çekirdeğiniz çok asiditeye sahip olan bir çekirdek. Çok parlak bir çekirdekse espresso yaptığınız zaman espresso konsantre bir içecek olduğu için, yani çok yoğun ve çok kısa çekilmiş kahve olduğu için tabii ki ekşilik az bile olsa çok rahatsız edebilir sizi. Bunu bilin. İlla çözümler vardır. Ekşi diye bir kahve yok. Ekşi şeklinde demlenmiş kahve vardır. Ekşi demlememek lazım. Onlara hemen geçiyoruz. Bunun için benim kendim öğrendiğim şeyden bahsedeceğim. Baristalığın başında çoğu insan bunu öğreniyor. Espresso dediğimiz içecek üç aşamadan geçiyordur. Birincisi ekşilik, sonra daha tatlı tatlar, sonra bitter tatlar. Başta çok yoğun ve çok ekşidir, sonra biraz daha dengeli ve tatlı oluyor, sonra tamamen bitter bir tatları elde ediyorsunuz ve aynı zamanda çok sulu bir hale geliyor. Burada bunu bilmeniz gerekiyor. Espresso yapmaya başlattınız. Başta under extract ve ekşi tatlarla başlıyor. Devam ediyor. Tatlılığı gidiyor. Tatlılıktan devam ediyorsunuz. Bitterness'e gidiyorsunuz. Ekşi ise bir tık daha fazla çektiğiniz zaman suyu, yani fincana gelen kahveyi daha fazla devam ettirirseniz daha tatlı, daha fazla, daha da bitter. Dediğim gibi ama bu şekilde başlıyor. Gövde başta çok yüksek ve aşağı doğru gidiyor. Daha sulu bir hale geliyor. Asidite çok yüksek ve gövde çok yüksek. Gittikçe, su çektikçe gövde ve asidite düşüyor. Ve aynı zamanda şuradan bitterness'i düşünün. Gittikçe bitterness yükseliyor ve daha sulu bir hale geliyor kahveniz. Bu konuda bir şeyi bazen karıştırıyoruz hepimiz. O da under extract'teki olan kahve her zaman ekşi olmayabilir. Bazen bitter tatları da alabilirsiniz. Bu bitterness over extract'teki olan kahve ile farklıdır. Over extract'te de bitterness var, under extract'te de bitterness var. Bunların arasındaki farkını anlatacağım öncelikle size. Birincisi, şimdi under extract'teki kahve olan bitterness neyden kaynaklı? Fines partiküller. Fines dediğimiz toz haline gelmiş olan küçük, en küçük partiküllerden bahsediyorum kahve öğütürken. Ondan dolayı oluşuyor. Bunu nereden anlayabilirsiniz peki? Kahvenizi çektiğiniz zaman bir under extract bir kahve hazırladığınız zaman kremanın üstünde küçük küçük siyah siyah e, noktalar kalıyor. Modeling veya Tiger Stripe diye geçiyor normalde İngilizce'de. Küçük küçük siyah noktalar var. Onlar nasıl oluşuyor? Şimdi kahvenize öğüttüğünüz zaman değirmenin içinde belli bir miktar küçük tozlamalar oluşuyor. Bu fine partiküller basketinizi geçirdiğiniz zaman basınçtan dolayı makine çalıştırdığınız zaman bunlar çok küçük olduğu için basketin içinden geçiyor ve fincanınızı aktarmış oluyorsun. Fincana aktardığınız zaman dediğim gibi küçük küçük siyah lekeler kalıyor. Bunlar çok küçük olduğu için yüzey kısmı çok fazla, yüzey miktarı daha fazla olduğu için hemen hızlı bir şekilde suda çözülüyor ve maksimum ekstrakte geçiyor. Maksimum ekstrakte geçtiği için bitterness bir tat veriyor. O zaman siz under extract'lı bir kahvede bitterness tadı da alabilirsiniz. Ama bu over extract anlamına gelmiyor. Normalde bunu ne zaman yaşıyorsunuz? Örnek vereyim. Bir tane kahve yapıyorsunuz. on sekiz saniye sürüyor. Diyorsunuz ki okey ben incelteyim. Daha fazla over extract'e doğru gideyim. Yapıyorsunuz. elli saniye sürüyor. kırk beş saniye sürüyor. Kahve elde ediyorsunuz. Diyorsunuz ki aa bunda bitterness var. O zaman bu over extract olmuş. Burada tam yapmamanız gereken hatayı yapmışsınızdır aslında. Kahveniz hala under extract ama küçük partiküllerden dolayı bitterness'leri hissediyorsunuz. Şimdi o bu tarafta over extract'ı anlatmak istersem, over extract dediğimiz şey tam under extract'ın tersi. Çok düz mantık oldu. <laughs> Daha uzun çekim yapıyorsunuz. Örnek vereyim. Eğer bu fincanın içinde otuz miligram kahve çektiyseniz birinci reçeteniz için, under extract bir kahve için veya ristretto için. Şimdi bunu biz miktarını yükselttiğimiz zaman yani kırk, kırk miligram, kırk beş miligram, elli miligram, altmış miligram daha fazla çektikçe bu over extract'e doğru gidiyor. Bitter ve çok sulu. İçtikten sonra dilinizin üstünde çok fazla kuruluk hissediyorsun. Kahve içtikten sonra kuruluktan dolayı insan su içmek ister. Kuruluk hissiyatı da nasıl olur? Eğer şarap içiyorsanız şarabın içindeki taninler gibi. Tanin miktarı ve klorojenik asit miktarı çok yüksekse çok fazla kuruluk his-, hissiyatı bırakıyor dilinizin üstünde. Diliniz tamamen kupkuru oluyor. Bu da over extract'ı. Ve bunu bu şekilde de anlayabilirsiniz. Başta espressoyu taktığınız zaman çok koyu kahverenginden çok koyu rengi damlalar ve çok yoğun bir damla akıtmaya başlıyor. Sonra gittikçe, su çektikçe bu damlalar artık açık kahverengi ve hatta sarı rengi geliyor ve çok sulu ve kıvamsız bir hale geliyor. Over extract kahve bu şekildedir. Bu kadar. <laughs> Sizin elinizdeki olan kahve çok sulu ve çok bitterse o zaman over extract tarafındasınız. Ama kahveniz çok yoğun, ekşi ve bu tiger stripe ve modeling ve bu siyah lekeler varsa demek ki under extract taraftasınız. Demleme oran konusuna az da olsa size anlattım. Ama bizim bugün konumuz o değil, asıl konumuz ekşiliktir.
Normal şartlarında diyelim ki sizin elinizdeki olan kahve yirmi gramaj kahve kullanmışsınız, otuz otuz beş miligram çıktı almışsınız ve bunu on sekiz yirmi saniye süresinde yapmışsınızdır. Bu durumda ne demek oluyor? Aslında siz kahvenizi normal bir şekilde yapmışsınızdır ama contact time veya kahveniz su ile temas süresini az tutmuşsunuz. Süreyi biraz daha uzatarak düzeltebilirsiniz bu konuyu. Bu durumda sizin elinizdeki kahve kıvamsız, ekşi ve suludur. Yani bu şekilde de under extract taraftasınız. Bunu düzeltmeniz için daha ince çekmeniz gerekiyor. Şimdi ne kadar ince çekmeniz gerektiğini anlatmam gerekiyor size. Bunu düzeltmeniz için yapmanız gereken şeyi anlatıyorum size hemen. Başta hiçbir, hiçbir ayarı değiştirmeden sadece kahvenize biraz daha ince çekmeniz gerekiyor. Kahvenizi çok az ince çektiğiniz zaman on sekiz saniye, yirmi saniyeden yirmi beş otuz saniye kadar yükseltmiş oluyorsunuz. Bu sizin için kahvenin yüzey miktarını fazlalaştırmış oluyor. Demleme oranını yükseltmiş oluyorsunuz bu şekilde ve aynı zamanda kahve su ile temas süresini uzattığınız için daha fazla kahve demleme oranınız yükseliyor. Bu birincisiydi. Ama tam tersi, obur taraftan bakmak istersek eğer çok ince bir şekilde çekersiniz, yani elli saniye, kırk beş saniye, elli saniye kadar yükseltirseniz bu zamanınıza, bu sefer sadece düzeltmiş olmuyorsunuz, tekrar under tarafta kalıyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Çok ince çektiğiniz zaman yüzey miktarınızı yükselttiğinizi düşünerek bunu yaptıysanız tamamen hatalısınız. Yüzey miktarı yüksek olduğu zaman basınç olduğu halde su tamamen kahvenin içinden geçmiyordur. Su basit yollar ve kolay yolları buluyor ve oralardan geçiyor. Yani kanallaşmalardan geçiyor. Birkaç tane kanal bulduğu yerden su akıtmaya devam ediyor ve siz sadece o kanalların ekstrakte edilmiş olan kahveyi içiyorsunuz. Hem bitter ve hem ekşi. Buna uneven extraction diyorlar. Biz bunu istemiyoruz. Neden ekşidir? Belli bir kısımdan su çok az geçmiştir, ekşilik bırakıyor. Ve aynı zamanda o kanallaşmalardan çok fazla su geçtiği için kanallaşmaların etrafındaki olan kahveler daha fazla demlenmiş oluyor ve bitter tatları bırakıyor. O yüzden zaman standardı kaybetmemeniz lazım. yirmi beş saniye otuz beş saniye arasında standart olan zamandan çıkmadan kahvenizi ince çekerek aynı miktar kahveyi, yani yirmi gramaj kahveyi kullanarak otuz beş miligram çıktıyı alarak sadece contact time veya kahve su ile temasınızı uzatmış oluyorsunuz. Bu birinci çözümdü. Şimdi ikinci çözümüne geçelim. Şimdi bu öğütüm konusunda gerçekten çok dikkatli olmanız gerekiyor. Su akışınızda çok etken bir şey. Biz suyumuz düzenli akıtsın diye çoğu ekipmanları kullanıyoruz. W D T, leveler, tamper. Eğer çok ince çekerseniz suyun geçişine engel oluyorsunuz ve su akışınız bozuluyor. O yüzden bunu çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi ikinci konuya geçelim. İkinci konu Coffee ratio, yani kullandığınız kahve miktarı karşı alacağınız su miktarı. Bunu değiştirerek bu probleme karşı çıkabilirsiniz. Diyelim aynı kahveye yapıyorsunuz. yirmi gram kahve, otuz otuz beş miligram çıktı alıyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Sadece bırakın biraz daha su geçsin kahvenizden. Yani demleme oranınıza biraz daha fazlalaştırın. En basit hali bu. Yani otuz beş miligram yerine kırk kırk beş miligram, elli miligram olsun. Hiç problem değil. Su geçtikçe kahve daha fazla demleniyor ve o ekşilik azalıyor. Şimdi eğer gövdeyle bir probleminiz varsa, bit, okey, tatlı bir kahve oldu diyorsunuz, bitteriniz fazlalaştı, ekşilik azaldı veya tam dengeli bir hale getirdiniz ama gövde düşük diyorsanız o artık sizin elinizdeki olan bir şey değildir. Burada çekirdeğin variyeti veya çeşidi ve aynı zamanda işlemi çok önemlidir. Gövde bunlardan kaynaklı olabilir. Başka çekirdekleri denemeniz lazım. Bazı çekirdekler gövdesi çok yoğun bir çekirdek, aroması azdır. Bazı çekirdekler tam tersi, aroması çok fazla, gövdesi azdır. Veya çok pahalı bir çekirdek kullanıyorsanız çok dengeli bir şey çıkabilir. Aynı zamanda gövde dengelidir, aynı zamanda aroma çok dengelidir. Anlattığım gibi hiçbir şekilde ekşi bir kahvemiz yok. Sadece az demlenmiş veya ekşi şeklinde demlenmiş kahvelerimiz olabilir. Eğer ki demleme oranınızı ve olan standartları bilirsiniz, hiçbir kahve ekşi olmayacaktır. Bunların çözümü bu şekildedir. Ben bu videonun içerisinde bazı şeylerden bahsettim ama eğer ki kaçırdıysanız burada çok basit bir şekilde sadece iki cümlede anlatmak istiyorum size. Birinci çözümünüz contact time veya kahve su ile temas süresini uzatmaktır. Eğer kısa bir süreniz varsa. Hiçbir zaman yirmi saniyenin altında kalmayın. Minimum yirmi beş otuz beş arasında olun. yirmi saniyede güzel kahve çıkar mı? Çıkabilir. Çekirdeğe göre değişir. Ee, çok koyu kavrulmuş bir kahve ise tabii niye olmasın? Koyu kavrulmuş kahve zaten çok hızlı çözülüyor. Ama biz şu an açık ve orta kavrulmuş çekirdeklerden bahsediyoruz. O zaman açık ve orta kavrulmuş çekirdekler için yirmi beş saniye otuz beş saniye arasında kalmayı unutmayın. İkinci çözüm öğütüm boyutuydu. Yani çok kalınsa daha ince çekebilirsiniz. Bu ikisi birbirine bağlıdır zaten. Kalın çektiğiniz zaman süreniz azalıyor. İnce çektiğiniz zaman süre daha uzun oluyor. Ve son olarak da coffee ratio, kullanacağınız su miktarı. Basitçe kafelerde kısa çekilmiş, uzun çekilmiş kahve istiyorum diyenler var. Bu tamamen kahve oranı ile alakalıdır. Yani otuz beş miligram çıktı aldıysan ve ekşi geldiyse çok relax bir şekilde bırak sadece biraz daha demlensin. Daha fazla su geçsin kahvenden. Yani kırk veya kırk beş miligram olsun. Kesinlikle o ekşilik problemini çözmüş oluyorsunuz. Anlattıklarımı videonun içerisinde de kafede göstermeye çalışacağım size. Benimle beraber olun. Kısa bir şekilde onları da göstereyim ben size. Buradaki gördüğünüz şey çok fazla kalın çekilmiş olan bir kahve. Yani bu şekilde bir akış olmaması gerekiyor. Daha ince çekmeniz gerekecek.
Bu olmaması gereken inceliktir. Yani çok fazla ince çektiğiniz zaman bu durumda karşılaşıyorsunuz. Yani pre-infusion'ın bitti, basınç dokuz bara geçti, daha yeni yeni damlatmaya başladı. Bu kadar ince çekmek de yanlış. Şu an aslında kahvenizi demlemiyorsunuz. Sadece bir kanallaşma oluşuyor veya birden daha çok fazla kanallaşma oluşuyor ve sadece o kanalla, o kanallardan su geçmeye çalışıyor. Bu kadar da ince sizin için ideal bir incelik değildir. Bu videonun buraya kadar benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu videoda çok çok kısa bir şekilde üç tane etkeni değiştirerek kahvenin ekşiliğin problemini çözmeye çalıştım sizin için. Umarım video sizin için eğitici ve eğlenceli geçmiştir. Eğer bir sorunuz varsa espresso hakkında bu videonun altında yorumlayı unutmayın. Size yardımcı olacağım veya farklı bir video hazırlayacağım sizin için. Takipte kalın. Arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı da unutmayın. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere.